Yukarıda verilen iki numaralı cümleyle ilgili olarak dört tane yargı verilmiş. Bu yargılardan hangileri söylenebilir deniliyor. Birinci cümlede belirtilen canlıları bekleyen tehlike durumunun ne olduğu açıklanmıştır deniliyor. Dikkat edersek yaşam alanının daralması ve yiyecek kaynaklarının azalması nedeniyle alaca sansarlar dünyada nesli tükenme riski yüksek olan türler arasında kırmızı liste kategorisinde yer alıyor. Evet arkadaşlar, burada dikkat ederseniz nedir? Yaşam alanının daralmasından bahsediyor özellikle. E, bu nedenle bekleyen tehlike durumu ortaya açıklanmıştır. E, burada açıklanmıştır, ortaya konmuştur. Devamına baktığımızda arkadaşlar bir dışında dört numarada da birinci cümlede ifade edilen canlılar için öngörülen tehlike belirtisinin gerekçesi burada ifade edilmiştir, dile getirilmiştir denilmiştir. Arkadaşlar tehlike belirtisinin gerekçesi. Bu da nedir arkadaşlar? Ee, yaşam alanının daralması ve yiyecek kaynaklarının azalması nedeniyle. Burada tehlikenin gerekçesi bu kısımda arkadaşlar. Yiyecek kaynaklarının azalması nedeniyle nesli tükenme e, tehlikesi vardır. Yani birincisi, birinci madde tehlikeyi ifade ediyor. E, bu tehlike neslinin tükenmesi, nesli tükenmesi meselesi. E, dört numarada yer alan e, gerekçe ise arkadaşlar yaşam alanının daralması, yiyecek kaynaklarının azalması ifadesi. Dolayısıyla bu ikisini kapsıyor. Cevap bu yüzden C. Bu parçanın anlatımıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş. Seçenekleri okuduk ve yöneldik parçamıza arkadaşlar. Şimdi burada dikkatimizi çeken bir madde A seçeneği arkadaşlar. Kahraman bakış açısı görülmektedir denilmiş. Bunun olabilmesi için bir kere birinci kişili anlatım olması gerekir. Yani tekil veya birinci çoğul şeklinde. Yani ya ben diyecek, benli bir anlatım olacak ya da bizli bir anlatım olacak. Ama böyle bir durum söz konusu değil. Burada, burada ne var arkadaşlar? Üçüncü kişili bir anlatım var. Dolayısıyla e, burada ve sadece gözlemlenebilen durumların anlatıldığı dikkat çekiyor. Bu açıdan da baktığımızda gözlemci bakış açısı vardır. Cevabımız A olmalıdır. Bu söylenemez. Kahraman bakış açısı görülmektedir denemez. Bu parçaya göre Napolyon'un vermek istediği mesaj aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi dikkat ederseniz birisi kendisini eleştiriyor. Devlet adamlarından birisi Napolyon'u. İşte şurayı da alsaydınız, burayı da alsaydınız diye e, işaret ediyor, gösteriyor mekanları, şeyleri, e, yerleri. E, arkadaşlar savaşla alakalı olarak meydanları. E, o da diyor ki onlar parmakla alınabilseydi dediğiniz gibi yapardım diyor. Yani kısacası lafla peynir gemisi yürümez diyor. Söylemek kolay, icraat zor diyor arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız C olmalıdır.
Bu parçada anlatılan yazar için aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş arkadaşlar. Hemen parçamız üzerinden tek tek gidelim. Seçeneklere şöyle bir baktık. Issız çöllerde su ne kadar değerliyse usta sanatçının eserlerinde sözcük seçimi de o kadar önemlidir deniliyor. Tek bir cümle üzerinde bile dakikalarca çalıştığını bilirim derken burada dikkat ederseniz titizliği, titizlik vurgusu yapılıyor. Aynı zamanda işini sevdiği vurgusu da yapılıyor diyebiliriz aynı zamanda. Okuyucunun e, verilmek istenen her duyguyu iliklerine kadar hissetmesini isterdi hep. Masası karalama kağıtlarla dolup taşardı. Bıkmadan, usanmadan yani sabırlı bir şekilde sözcükleri kuyumcu gibi işlerdi. Yine titizlik vurgusu var. En iyiyi, en güzeli bulmaya çalışırdı. Verilmek istenen mesajı net ifadelerle anlatmaya çalışırdı. Eser bittiğinde sözcüklerin seçimlerine ve kullanımlarına baktığınızda ağzınız açık kalır ve neye uğradığınızı anlamadan eserin havasına kapılıverirdiniz arkadaşlar. Şimdi burada en iyiye ulaşmak, en güzeli bulmaya çalışmak aynı zamanda bir kararlılık göstergesidir arkadaşlar. Fakat şüpheci olma durumundan söz edilmedi. Bu yüzden cevap D olmalı. Bu parçada E B A'nın aşağıdaki hangi özelliğinden bahsedilmemiştir denilmiş. Şimdi özellikle amacından çokça bahsedilmiş arkadaşlar. İşte bu platformun amacı diye başlanmış. Epeyce bunun üzerinde durulmuş. Bunu söyleyebiliriz rahatlıkla. A seçeneğini buraya ekleyebiliriz. Kimlerin yararlanabileceğinden kısmına baktığımızda e, bunu e, özellikle ilk cümlede vermekte. Başta öğrenciler olmak üzere öğretmen ve velilerin de faydalanabileceği deniliyor. Bu kısım bize B seçeneğini veriyor. Zengin bir içeriğe sahip olduğunu yine rahatlıkla söyleyebiliriz. Nedir? Bunu birka- birkaç yerde aslında söyledi. E B A üzerinden onlarca video ve faydalı eğitim içeriğiyle sınavlara hazırlanılabilir deniliyor. Ee, Birçok içeriğe ulaşmak mümkün deniliyor eğitimle ilgili. Dolayısıyla bu da söylenebilir arkadaşlar. C seçeneğini aslında birçok yerde görüyoruz. Dışarıdan eğitim öğretim materyali eklenebildiğinden kısmını ise son cümlede içerikleri istediği gibi yükleyebilirken ifadesinden çıkartabiliriz ki tabii cümleyi bütün olarak zaten okuduğunuz için ben en kilit noktayı söylüyorum özellikle. Fakat D seçeneğine ulaşamıyoruz arkadaşlar. Yani günün belli saatlerinde belirlenmiş sınıflara hizmet ettiğinden bahsedilmiyor. Cevap D. Yukarıda saymak sözcüğü ile ilgili verilen anlamlar cümlelerle eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır denilmiş. Şimdi anlamları ve cümleleri eşleştireceğiz. Dışta kalan hemen bakıyoruz. Şimdi bu transferi küçük pürüzler dışında bitti sayabiliriz. Dikkat edin arkadaşlar, yani öyle kabul edebiliriz anlamında söylüyor. Gibi görebiliriz veya diyebiliriz. Arkadaşlar iki numarayı buraya yerleştirdik. Anam babamı nasıl saydı ise burada saygı gösterdi, sözünü dinledi anlamında kullanılmış arkadaşlar.
Dedemin sana yaptığı iyilikleri saymaya kalksam, söylemeye kalksam anlamında arkadaşlar. Arka arkaya söylemek, sıralamak anlamında kullanılmış. dört numarayı buraya yerleştirebiliriz. Böyle güzel bir eve sahip olmak için çok para saymış. Ödemek, peşin vermek anlamında arkadaşlar. Ödemek anlamında kullanılmış burada da. Dolayısıyla ne kaldı dışarıda? üç numara. Cevabımız C olmalıdır. Bu parçaya göre spikerlerin görevleri arasında yukarıdakilerden hangileri yoktur denilmiş arkadaşlar. Şimdi takdim etme görevini zaten burada doğrudan söylemiş. Bunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Bunu çıkarttık arkadaşlar. E, bu var. Bunun dışında e, yönetirler, yani yönetme görevi var arkadaşlar. Burada yine geçen görevler arasında. E, ve metin okumayı birinci cümlede zaten belirtmişti. Doğrudan okudukları birinci ve ikinci e, cümle için söylenebilir bu. Metin okuma. Fakat metinleri yorumlama ve eleştiride bulunma durumu söz konusu değildir. Yani bir ve burada dört görevler arasında değildir arkadaşlar. Cevap C olmalıdır. Yukarıda numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulmak istense ilk ve son cümle sırasıyla aşağıdakilerden hangisi olur denilmiş arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bir giriş cümlesi özelliği taşımalı birinci cümlemiz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. E, bu nedenle kendisinden önce söylenmiş hissini uyandıracak herhangi bir ifadenin olmaması gerekiyor. Mesela söz gelimi diye başlamaz arkadaşlar örneğin e, bir parça. Bu açıdan baktığımızda iki numaralı cümleyle, çünkü burada edebi türlerden söz ediliyor. Öncelikle onun tanımından ya da onunla ilgili niteliksel bir ifadeyle başlamak en doğrusu olacaktır. Edebi türler değişmeyen yazı kalıpları değillerdir, değildir diye başlıyoruz şimdi. iki numarayla başladık. Ardından e, ne dedi? Çünkü değişmeyen yazı kalıpları değildir. Her metin türü değişen zamanın ihtiyaçlarına cevap verecek nitelikte ve çeşitlilikte değişime uğrar. Uğrar. Toplumda zamanla meydana gelen değişmeler edebiyata da yansır. Söz gelimi, dikkat edin hemen çünkü bir örnek verecek bununla bağlantılı olarak. Ve dikkat edersek niye beşe geçtin, dört değil de beş? Çünkü dikkat edin kronolojik bir yaklaşım var. on dokuzuncu yüzyıl, yirminci yüzyıl. Hangisini tercih etmen daha mantıklı? Tabii ki beş numarayla devam etmen mantıklı ve örnek veriyor bununla alakalı olarak. Ve ardından modern zamana geliyor. yirminci yüzyıldan itibaren diye devam ediyor. Dolayısıyla buraya da dört numarayı alacağız. bir numarada iki, son bölümde son cümle olarak da dört var. Bu yüzden cevap C olmalı.
Bu parçada aşağıdaki duyulardan hangisine yer verilmemiştir denilmiş arkadaşlar. Kır çiçeklerinin bin bir çeşit kokusu denildi. Koklamaya ait bir şey verildi. Çimenlerin ıslak denildi. Dokunmaya ait verildi. Taze ve yeşilin değişik tonlarında yamaçlarına yayılmış güzelliklerini dedi. Görmeye verildi arkadaşlar. Devam edelim. Hep yüksek yerlerde bulduk ve ona yayla adını verdik. Dağlar bize insan ayağı basmamış diri güzelliklerini sundu. Yaylalar bizi serinletti. Otun en tazesiyle beslenen kekik kokulu hayvanlarımızın nefis yağlı sütünü içtik derken de tatma duyusuna yöneldi. İşitme ile ilgili herhangi bir şey söylenmedi. Cevabımız A olmalı. Bu parçada serpme kahvaltı ile ilgili olarak eleştirilen durum aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada sınırsız ürünlerin ortaya konulması, beraberinde israfı, gıda israfı yapıldığını e, özellikle vurgulanıyor. Burada sayısal bir takım istatistikler de aktarılmış. E, bu nedenle vurgulanmak istenen şey savurganlığa yol açmasıdır. İsrafla bağlantılı olarak cevabımız B olmalıdır ki parçanın içerisinde birçok yerde israf, fazla kelimeleri geçmektedir. Cevap B. Bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada şöbiyet adı verilen tak, e, tatlıdan bahsediliyor. Ve dikkat ederseniz e, bu sözcüğün kökeninden kelime anlamı olarak, kelime olarak e, kökeninden bahsedilmeye çalışılıyor. Dil açısından bakılıyor konuya. Fransızca, Arapça kelimelerden, İngilizce kelimelerden bağlantı kurularak bu kelimenin kökenine, anlamsal boyutuna inilmeye çalışılıyor. Dolayısıyla rahatlıkla diyebiliriz ki şöbiyet isminin kökeni bu parçanın konusudur. Cevap E olmalıdır. Bu parçada üzerinde durulan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Üzerinde durulan düşünce ile kastedilen tabii ki arkadaşlar nedir? Ana düşüncedir. Ana düşünce genellikle nerede bulunur? Genellikle sonuç cümlesinde bulunur arkadaşlar. Tabii sonuç cümlesinde her zaman bulunmak zorunda değildir. Parçanın tamamından da çıkarılabilir. Bu açıdan da bakabiliriz. Şimdi bu, bu parçanın içerisinde sonuç cümlesinde sonuç cümlesi aynı zamanda bir ana düşünce cümlesi niteliği taşımaktadır kısmi olarak. Bakalım bu cümleye. Evlilik öncesi süreçte çiftlerin birbirlerini iyi tanımamaları, evlilikle ilgili gerçekçi beklentileri oluşturmamaları, eşiyle etkili iletişim kurma yollarını ve ortaya çıkabilecek sorunlarla nasıl baş edeceklerini bilmemeleri evliliğe iyi bir başlangıç yapmalarını engelliyor. Yani çiftlerin kendilerini hazır hissettiklerinde ve birbirlerini yeterince tanıdıklarında evlenmeye karar vermeleri güçlü bir evlilik için önemlidir. Nedir arkadaşlar bu? Tam tersini söyleyerek birinde olumsuz bir yaklaşım var, birinde de olumlama var. Yani aslında aynı şey söyleniyor, sadece ters yönden giderek söyleniyor. Bu yüzden cevap C olmalı. Bu parçadan Kobe Bryant ile ilgili olarak beş tane yargı verilmiş. Bu yargılardan hangilerine ulaşılamaz denilmiş arkadaşlar. Şimdi baktığımızda, e, parçamıza baktığımızda tabii önce e, buradaki yargıları okumakta yarar var. Sonrasında parçaya yönelmekte yarar var arkadaşlar. E, kendisinin Kobe Bryant'ın birçok çocuğun dahil olmak üzere basketbol sever gencin Kobe gibi olacağım demesini sağlamış örnek bir kişiliktir arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Buraya, e, bu maddeye birçok yerde aslında ulaşabiliriz. E, burada somut bir şekilde karşımızda duruyor cümle olarak. Şimdi bu, e, Kobe Bryant'ın aynı zamanda babası da bir N B A oyuncusu. E, bu ikinci cümlede belirtilmiş arkadaşlar. E, buna da ulaşabiliriz. Yani üç numaralı cümleye de. E, farklı mevkilerde de kendisi oynamıştır arkadaşlar. E, Kobe Bryant'ın. E, şey içerisinde pozisyonlarda şutör, e, guard ve oyun kurucu pozisyonlarında yer almış. E, bu da bize dört numaralı cümleyi veriyor. E, bunu da söyleyebiliriz. E, fakat bir ve beş numaralı yargılara ulaşamıyoruz parça içerisinde. Bu yüzden cevabımız C olmalıdır. Bu parçada forması emekli edilmek ifadesiyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Arkadaşlar bununla kastedilen tabii ki emekli olması formanın bir daha hiç kullanılmaması anlamına gelmektedir. Dolayısıyla cevabımız B olmalıdır. Aşağıdaki parçalardan hangisi bu sorulardan herhangi biriyle ilişkili değildir? Arkadaşlar soru köklerinde yer alan anahtar sözcüklere dikkat edeceğiz ve ona göre aramamızı gerçekleştireceğiz. Örneğin taze hamsi nasıl anlaşılır? Arkadaşlar dikkat edelim, C seçeneğinde bir tarif sunuluyor bize. Gözleri mutlaka saydam görünür, parlaktır, tezgaha yeni konmuş hamsinin diyor. Birinci cümleden tezgaha yeni komşu konmuş hamsi denildiğinde taze hamsi olduğunu söyleyebiliriz bu ifadenin, onu çağrıştırdığını. Dolayısıyla bu soru C seçeneğinde karşılık buluyor. Hamsinin sağlığa faydaları nelerdir? Ne diyor arkadaşlar? Dikkat edin E seçeneğinde. Bu nedenle hamsi kalp ve damar dostudur. Bitti. Şimdi diğer tabii ki bununla ilgili açıklamalar yapıldı. Ama anahtar noktaları yakalamak burada kastettiğimiz. Hızlı bir şekilde sonuca ulaşmak. Neden bolca ve ucuza hamsi bulunamıyor? Şimdi tezgahlara yansımaktadır. Acı reçetesi maalesef tezgahlara yansımaktadır diyor. Ee, bu son cümlede. Tabii ki okuduğumuzda yanlış avlanmalar, yumurtlama döneminde e, yapılan işte avlanmalar vesaire vesaire şeklinde ne olmuş oluyor? Hamsinin e, bolca ve ucuza mal edilememesi, elde edilememesi beraberinde geliyor. D seçeneğini de cevap olarak buluyoruz bu soruya.
Hamsi yemekleri arasında neler sayılabilir? Şimdi burada bir şeyler sıralaması, sayması gerekiyor o zaman, değil mi? Yemek sayması gerekiyor. O zaman hamsi buğulama, hamsi salatası, hamsi tava, hamsili börek gibi gibi şeklinde bu da bizim yine buradaki anahtar kelimemiz oluyor. Cevabımız B arkadaşlar. B boşta kalıyor. Hiçbir soruya denk gelmiyor. Bu parçada tekerlemelerle ilgili olarak beş tane ifadede bulunmuş. Bunlardan hangilerine değinilmemiştir deniliyor. Biz değinilenleri bulalım. Değinilmeyenler ortaya çıkacak zaten arkadaşlar. Şimdi bir kere farklı isimlerle anılmaktadır kısmına değinilmiş midir? Burada sayışma, döşeme gibi ifadeler geçiyor arkadaşlar. Bu söylenebilir. Buna değinilmiştir diyebiliriz. Bu nedenle onu işaretledik. Bunun dışında arkadaşlar burada dikkat ederseniz masal, hikaye, bilmece, halk tiyatrosu gibi bazı edebi türler içinde de geçebilir deniliyor. Yani başka sanatsal metinler içerisinde bulunabilmektedir de diyebiliriz. Bu kısım dördüncü ifadeyi görebiliyoruz burada. Buna değinildiğini görüyoruz arkadaşlar. Bunun dışında çeşitli söz gruplarının katkılarıyla oluşmuştur ifadesi. E, dikkat edelim arkadaşlar. E, nedir burada? Belirli bir düzene uydurulan, genelde birbirini tutmaz düşüncelerin sıralandığı söz dizileridir ifadesi. Yineleme, ikileme, ses taklidi, ölçü kafiye gibi gibi. Bunlar bunu destekleyen ifadeler arkadaşlar. Birinci cümle destekliyor, parçadaki birinci cümle beşinci ifadeyi destekliyor. Fakat iki ve üç numaraya ulaşamıyoruz parça içerisinde arkadaşlar. O zaman cevabımız C olmalıdır. Bu parçada anlatılan yazar ki beş tane sıfat verilmiş, sıfatlarından hangileriyle nitelendirilebilir deniliyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda parça içerisinde bir kere yazarımızın burada bir sergi, geceleri sinema, pek pek bir tiyatro denilerek kültürel etkinliklere düşkün olduğu vurgusu yapılıyor. Bununla beraber altı çizili bölüm de dikkate alındığında ve öncesinde söylenenler günlük hayatın içinden cımbızla çekilmiş. Şimdi cımbızla çekiyorsak ne yapıyoruz arkadaşlar? Seçiyoruz, gözlemliyoruz ee, ve uzun uzadıya bir uğraş var burada. İşinde titiz olduğu söylenebilir arkadaşlar. Dolayısıyla çünkü cımbız titiz adam işidir. Yani düz mantıkla bile düşündüğümüzde. dört ve beş olmalı sıfatımız, yazar için nitelendirebileceğimiz, yerleştirebileceğimiz sıfatımız. Dolayısıyla cevabımız da D olmalı. Bu parçada geçen altı çizili sözle Sait Faik'in kahramanlarının aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmıştır? Hemen bakalım. Sait Faik'in hikaye kahramanları, altı çizili bölüme şimdi geldik. Günlük hayatın içinden cımbızla çekilmiş. Yani bunlar arkadaşlar özel kişiler ve özel, özenle çekiliyor. Yani cımbızla nasıl çekersin? Hayatın, koskoca bir hayatın içinden cımbızla bir tanesini alıyorsun, böyle çekiyorsun ve kahraman olarak hikayene yerleştiriyorsun.
Yani yaşamın içinden özenle seçilmeleri vurgulanmaktadır buradan. Hayat yerine yaşam dedi. Cımbızla çekilmiş yerine özenle seçilmiş dedi. Bu kadar arkadaşlar, birbirini tamamlayan ifadeler bunlar. Bu yüzden cevap C. Bu parçaya göre yazdıklarımızın edebi bir değer taşıması için gerekli olan aşağıdakilerden hangisidir? Aslında parçada iki cümle var arkadaşlar. Bu, buna ulaşmamızı sağlayan şey. Yaşanan olaylar hayal gücünün süzgecinden geçirilerek dönüştürülmelidir. Bunlara anlam yüklenmelidir deniliyor arkadaşlar. Bu da bizi yaşadıklarımıza anlam katarak bunları düş gücü potasında eritmek gerektiği vurgusunu yapıyor arkadaşlar. Cevabımız E olmalıdır bu yüzden. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra bakteri, amip, paramesyum ve öglena gibi canlılar bir hücrelidir cümlesinin getirilmesi anlatımın akışını bozmaz? Arkadaşlar şimdi burada dikkat ederseniz bir hücrelidir ifadesine dikkat edelim. Şimdi bazı canlılar sadece bir hücreden meydana gelmiştir. Bu canlılar, şimdi bazı canlılar dedi, bu canlılar tek hücreli canlılar olarak adlandırılır. Bunun ardından rahatlıkla gelebilir arkadaşlar. Çünkü ona örnek vermesi gerekiyor. Şimdi tek hücreli canlılardan bahsetti. O zaman ona örnek verecek. Bakteri, amip, paramesyum ve öglena gibi canlılar bir hücrelidir, hücrelidir diyebiliriz. Yani dört numaralı cümleden sonra gelebilir arkadaşlar bu soru kökünde verilen cümlemiz. Cevabımız D olmalıdır.